Alo. Anne büyük balık başladı, kapat.
Aynen geliyoruz abi ona.
Benim de hafif bir basma vardı da o almışım, evet. Bir şey var ya.
Ben bunu kafasının yanından falan aldım herhalde.
Geliyor, ben de zarganayı vurdum. Şöyle Seeker'la
Aynen ensesinden yakalamış ya.
güzel bir zargana. Of. Zargana Seeker'ı seviyor ya. Ha, seninki güzelmiş bak. Bir tane daha geldi. Of. Çok güzel. Gel bakalım. Balık bugün kaşığı seçti ya. Ne geliyor ya? Ah. Oğlum. Aa, bu yaralanmış ya. Dur. Dur. Dur dur. <laughs> Bizim manyaklardan zargana aldık bir tane daha. Hop. Gripper'ı da almadık. Abi bu bayağı yara almış ama.
Atacaksın abi şey kovayı, artık yapacak bir şey yok.
Evet evet, çok kötü yara almış. Baksana, o kemiğine kadar girmiş ya. Ne yaptın sen kendine yavrum? Çık. Ansızın balık yapmaya başladı. Bakalım dostlar, ufak ufak aksiyon başladı. Balık girmeye başladı şu anda. Çok keyifli oluyor o yüzden. Bakalım böyle böyle balığı buluyoruz işte sabahtan beri. 6'dan beri buradayız. Daha yeni yaptı. Saat 9'a geliyor. Zargana daha hiçbir şey yoktu. Son dakika kafilere.
Ama ben seni aldım.
Yok yok.
Bence seni aldım abi, evet.
Ben çok açıktayım. Nasıl beni aldın ya?
Bilmiyorum ya.
Bende hiçbir hissiyat yok, çekiyorsun.
Ha okey. Ha, aynen tam şeymiş ya. Dönmüş.
Şöyle yukarıya kaldırmak gerekiyor. Kaşık çünkü dibe çabuk takılabiliyor. Özen gösteriyorum o yüzden biraz daha atarken. Rüzgarı da arkamıza aldık. Biraz iyi oldu. Hafif de tepede bir konumdayım. Bakalım. Yine bir aksiyon olursa kayda devam edeceğim dostlar.
Hacı şu var ya hazır yani burun da jigimi bırakmıştım. Kulağıma sinek geldi ya.
Vallahi aldım.
Abi öyle bir şey oldu.
Bir tane daha aldım dostlar.
Memlekette kalıyor.
Geliyor bakalım. Aldık bir şey daha. Evet, zargana geliyor.
Hop bir tane daha mı?
Evet.
Aynen.
Bu kalınlığı bunun biraz daha iyi ama bakalım.
Abi misafirim var.
Bir anda bereketlendik dostlar. Zargana niye yaptı biliyor musun abi? Rüzgar çıktı ya. Çok sever böyle çırpıntıyı. Av havası. Vallahi Seeker'la da ilk defa zargana aldım yani. Normalde alanları duymuştum. Bakalım. Yine bir aksiyonda kayıtlı olacağız. Bazen çalışmıyor. Bunun da çalışacağı fail meçhul. Seeker'ı çıkardım ama aldım.
Evet.
Evet, jige geldi. Oo, basıyor.
Zargana o zaman abi ya.
Evet, zargana yapıyor şu an.
Atlayan da zargana, kaçan da zargana.
Gel.
Ne kadar uzaktan almışım balığı. Ay ufacık. <laughs> Yo normal.
Ya.
Bu gitsin. Hadi hadi. <laughs> Koş aslanım benim. Suyun yolunu bulursun sen. Yürüsene. <laughs> Hadi hadi. Git. Bak kafaya bak. Bay bay.
Yani kafayı içeri sokacağız.
Baksana nasıl su üstü yapıyor panikledi. Aa papaz gibi geziyor ya. <laughs>
Yok vallahi sokamıyorum, köpek kaldı öyle.
İşte bak zarganada püf nokta vereyim. Sakın dibe indirmeyin jigi. Dibe indiği zaman eski tempoya çıkamıyor. Oynağın içinden gidip alamıyorsunuz. Ulan insanlar da yüzüyor da tanışlar olduğu için çok şükür problem etmiyorlar. Bakalım.
Ama ben biraz mola veriyorum ya.
Bir mola yapalım, evet. Zamanı geldi.
Oh çok da geliyor. Yani.
Dostlar aldım bir tane daha. <laughs> Tam önümüze geldi zarganalar. Gel bakalım. Hop hop hop.
Burada.
Hop. Bu kısmı silmem gerekecek ya.
Aa yine burada.
<laughs> Edikopu gösterdik.
Sil abi sil.
Gerek yok.
Almadım.
O senin gagan kırılmış kanka. Uzakta değil, çok sığda yani.
Uzakta da yakında ya.
Neyse devam edelim ya. Bak.
Ama çok güzel ya.
Hadi. Vurdu.
Ya işte bu insancıklar bu kadar
Aynen. Bu kadar yer var.
önümüzü seçiyor.
Oğlum benim bir anılarım var böyle. Bak. Sağdaki koydayım. Şuraya atıyorum. At sen ya.
Sağda bir şey oynuyor ama.
Orada da var. Ben de orada.
Şu an tam mikrojiklik aslında. Takip alamadım. Tam içine. Allah Allah, oynağın içindeyiz, atmıyor.
Kedi geldi bak. Kediye dikkat et dedim.
Nerede?
Bunu topla abi sen. Benim bacağım <laughs> arasından da alır bu arada yani.
Alır.
Şimdi buraya geldiğinde sarı beyaz kediye dikkat et abi.
<laughs>
Ya ciddiyim. Sarı beyaz ölümsüz bir de pet.
Bu güzel basıyor. Bu kafa atmaya çalışıyor. Aldık bir tane daha dostlar.
O zaman ben sonra atarım.
Çok güzel, gel. Gel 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 gel. Bak nasıl geliyor. Maşallah sana, gel. Helal olsun sana. Hop hop. Usta. 20 gram kullanıyorum.
Ha tamam, bende de 20 var. Ya benim standardım 20 zaten ya.
Ben de aynıyım.
Aynen balık şurada.
Ben biraz uzağa attım.
Orada mısın sen?
Ben bak bak aç. Aha.
Gördüm.
Sırt gösterdi açıkta, gördün mü? İşte bak ben sana söylüyorum abi. Bak büyük balık gelecek.
Bana da öyle geliyor ya.
Büyük balık gelecek. Su o kadar güzel ki lambuka falan gelirse burada efsane izleriz. Baksanıza çarşaf gibi ya. Harika gerçekten maşallah.
Döndü ya.
Akıntı da yok. O balık var ya uçarak girer buraya isterse. Aha. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Lambuka'ya hoş geldin de.
Hoppa evet.
Lambuka geldi.
Oy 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 oy.
Aman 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 aman. Kayıttayız. Çok güzel.
Sola at, ben daha sana doğru atacağım.
Harika harika ya. Çok güzel görsel.
Hı hı.
Bu açıkta yüzen adamı da oynamış sandım abi.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım, şu an aldım. Bu ne böyle basıyor? Abi ben lambuka aldım galiba. Evet.
Abi bak benimkinin peşinden geliyor.
Abi çık oradan.
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkamıyorum. Çok açıkta kaldım abi.
O ne be?
Lambuka.
Lambuka değil mi?
Ha.
Evet. Çok güzel. Çok güzel, gel.
Gel gel, benim altımdan geç.
Abi. Abi aldım seni.
Ben seni idare ediyorum abi. Yerde ipe takılacaksın, dur ben seni idare ediyorum.
Dur balığı alalım, gerisi önemli değil.
Tamam tamam, bu önemli lazım.
Gel. Gel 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 gel.
Aynen abi.
Abi çık çıktı. <laughs> Ulan kap. Lambuka. Hop aldık dostlar, lambuka girdi. Harika bir aksiyondu ya.
İyi güzel abi ya.
Balığı göstereyim dostlar. Şöyle harika. Harika bir balık ya. Baba devam. Alo. Anne büyük balık başladı, kapat. Haydi görüşürüz.
Abi.
Solda.
Sağda.
Sağda evet. Koş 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 koş, alacağız.
Oy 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 oy.
Harika. Koş. Koş. Harika bir aksiyon dostlar. Abi sana zahmet olmazsa balığı alabilir misin buraya? Almaya da boş ver kalsın. Dostlar lambuka. Ha? Abi kuyruğundan tutma, böyle gel böyle. Lambukadır. Evet. Abi gel böyle. Sağ olun, teşekkür ederim. Harika harika, açıkta harika bir oynak şovu var dostlar. Bak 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 nasıl sürüyor ya. Harika.
Atabildiğin kadar ya.
Ha?
Atabildiğin kadar yapıştır dedim.
Harika. Kıyılıyor kıyılıyor.
Geliyor, kıyılıyor. Ben de ona şey yapıyorum. Topla abi.
Topla bekleyelim. Gelecek çünkü.
Evet kıyılıyor. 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 Seeker mı atsak acaba ya? Vereyim mi?
Var mı yanında fazla?
Var iki tane.
Olur vallahi, ben arabada benimki.
Sence Seeker mı Lambuka'ya yoksa bunu mu atsak ya? Karar veremedim.
Bilemedim, bu da iyi.
Dostumuz oldu. Çok güzel boy. Yani daha büyüklerini nasip istiyorduk. Bu ara bölgem yapıyor. Peşinde olan herkese rast gelsin. Tabii ki şampiyonu da göstereyim tekrardan. Daiwa Samurai Jigar kullanıyorum ben. Böyle güzel balıklar yakalıyoruz.